Niye çıkarıyorsun o telefonu şimdi? Hı?
Babamı arayacağım.
Neden?
Vallahi bu ailede hiçbir şey sır olarak kalsın istemiyorum. Bir şey sır olarak kaldı mı Cemil'in başına patlıyor. Herkesin her şeyden haberi olsun. Babamın da olsun. Apolleri de verdim. Hepsi duysun babam.
Kapat o telefonu. Bak şimdi oradan bir şey söyleyecek. Benim tepem atacak. Senden çıkaracağım. Bak seni parçalayacağım. Yapma. Kapat, kapat.
Beni hiç ilgilendirmez. Yeter artık ya.
Alo Cemil. Ula ne oldu?
Babacığım selamun aleyküm. Sağ müjdeli bir haberimiz var. Haşmet dedem evlendi.
Ha biliyorum onu, haberim var, konuştum babamla. Hayırlı olsun, ne diyelim.
Hayırlı olsun mu? Ya biz burada şoka girdik, sen oradan hayırlı olsun diyorsun baba, alemsin ya. Senin için nasıl kabul edeyim böyle bir şey? Baban diyorum da baban evlenmiş, senin haberin yok.
Ula oğlum asıl ben seni kabul etmiyorum da. Senin içim almıyor içim. Deden çapkın, baban çapkın.
Sakin yarabbim.
Sen nasıl adamsın lan ha? Bir ceviz de sen kır görelim ula.
Ceviz mi dedi kız bu?
Babacığım telefonu hoparlöre verdim. Ailece dinleriz ha, biraz dikkatli konuş.
Neye verdin duymadım.
Hoparlör, hoparlör.
Abi sen şu hoparlörü kapatsana artık istersen.
Sakın. Elleme. Sakın, sakın öldürürüm. Ellerini kollarını kırarım senin. Elleme o telefonu. Vallahi parçalarım seni.
Ula Cemil dedeni bırak da anlat bakayım. Ne yaptın bizim çocuk işini? Anana kakalayabildin mi? Bana bak, çocuğun benim olduğunu söylemedin değil mi ula? Ağzında bakla ıslanmaz senin çünkü.
Babacığım sen beni yaktın, sen de yanasın ateşlere. Hoparlör açık diyorum. Sen ne konuşuyorsun telefona ya anacığım?
Ananı göstereceğim ben sana. Dur yavaş, ananı göstereceğim.
Ben alayım onu. Ver ben konuşayım. Sakin, sakin, sakin.
Tutun şunu, çabuk tutun. Tut, tut, tut.
Sakin. Emine teyze, alo, alo, alo.
Ama anacığım bak.
La ne oluyor orada?
Ha, Sefer Bey merhaba.
Kimsin?
Ben damadınız Murat.
He, babam senden çok iyi bahsediyor. Delikanlı uşak diye. İnşallah gelince tanışırız.
Çok sağ olsun ama o biraz zor galiba.
Ula ne diyorsun?
Buraya gelmeniz diyorum, zor biraz.
Niyeymiş o?
Ula Sefer, ula Sefer seni alnının ortasından vuracağım ula. Dur sen, dur yavaş.
Emine!
Evet efendim, doğru duydunuz. Ben de ondan bahsedecektim. Sesiniz hoparlörde.
Emine ya, Emine.
Ula! Emine duydu deme.
Evet, herkes duydu.
Baba sen ne yaptın ya?
Uy kızım, ben şu an abinin hayatında endişeliyim. Onun da küçük kardeşinin de canı sana emanet. Beni de aramayın. Uzun bir sefere çıkıyorum. Ananın gözlerinden öperim.
Çık sen çık.
Kapattı.
Çık. Gel ula buraya. Gel ula buraya. Sen şimdi bana babanın çocuğunu kendi çocuğun diye kakalamaya çalıştın. He?
Yandı yandı. Yandı bacağım yandı. Tamam vurma da. Tamam da. Ay, anacığım tamam da dur da ya vurma ya.
O şimdi senin çocuğun değil de kardeşin mi he?
Dur da anacığım da vurma vurma ya da acaba valla. Anamı dur da ya kolum koptu. Ya sadece benim kardeşim değil hayatın da kardeşi. Sen niye bana vuruyorsun o vurmuyorsun?
Hayır hayatım. Sen.
Ana bana ne vuruyorsun? Aa, aa. Ya babam verdi bana o aklı.
He, senin aklın yok mu çocuğum? Be dur ha?
Yoktu da ben de akıl olsa. Böyle hallere düşecek adam mıyım ben ya?
Seni sıpa seni dur. Sıkı tutun ben gelene kadar bırakırsanız parça parça ederim sizi. Bakmayın sakın. Allah ya Resulallah.
Bırakın gitsin.
Kız bir bırakın da.
Git git git. Bırakın kızlar bırakın.
Bir bırak da. Ya bir bırakın da kolumu ya. Benim kolumu bırakın da ya. Öldürecek anam beni. Anam beni öldürecek ne yapıyorsun ya?